Ben çok üzgünüm. Her ne yaptıysam özür dilerim. Duyuyor musun beni? Özür dilerim.
Geçti kızım. Özür vakti geçti.
Mert konuş benimle ne olur. Sen böyle biri değilsin. Ben seni çocukluğumdan beri tanıyorum. Kimseyi incitemezsin sen.
Ben de seni tanırdım sözde. Senin de kimseye bir yanlışın yamuğun yoktu.
Öyleyim hala. İnsan bir anda değişir mi?
Bak, değişiyormuş işte. Artık ne sen beni tanıyabiliyorsun ne ben seni.
Mert.
Yürü.
Mert lütfen yapma.
Yürü.
Mert. Mert bak ben seni tanıyorum. Ben seni biliyorum. Bir ben, sen yapamazsın bunu. Sen baban gibi biri değilsin. Annen gibi birisin sen. Hediye teyze gibisin sen. İyisin. Merhametlisin.
Annem, o çok iyi insandı benim.
Öyleydi.
Annem iyiliğinden, merhametinden öldü. İyiliği, iyilere hayat yok kızım bu dünyada. Gördük bunu sayende. Sen benim hayatımı çaldın benden. Hayallerimi çaldın lan. Bitirdin lan beni. Şimdi ben de seni bitireceğim.
Mert. Mert lütfen yapma. Mert. Yapma ne olur yapma lütfen.
Önce senin sandalyeni iteceğim. Sonra kendi sandalyemi iteceğim.
Mert yapma ne olur bak ben hazırım. Ben hazırım. Ben babanla da Ömer denen o adamla da yüzleşmeye hazırım. Hiç. O adamla aramda hiçbir şey geçmedi. Yemin ederim.
Ben sana inanmak istiyorum. Ama kalmadı. Benim inancım kalmadı. Bitti.
Tamam. Tamam, madem bana inanmıyorsun. Madem ben aşağılık öldür beni. Ama kendine yapma bunu. Lütfen, sana kıyamam ben. Kendine yapma lütfen Mert. Mert. Bak bana. Bir bana bak. Mert. Ben senden tek bir şey isteyeceğim. Lütfen affet beni. Affet beni, öyle gideyim. Düşüncesizce davrandım ben. Ben burnumun dikine gittim. Seni bu hale ben getirdim. Çok özür dilerim. Lütfen beni affet. Aşkım. Seni seviyorum ben. Ben bir tek seni sevdim. Sen benim çocukluğumsun. Hayallerimsin. Soluğumsun.
Sonumsun lan sen benim. Hayatımsın lan. Eserimsin.
Bana beni sevdiğini ilk söylediğini anı hatırlıyor musun?
Okulun bahçesinde.
Ben biliyordum zaten. Sen bana söyle diye bekliyordum.
Ben kaç hafta prova ettim o sözleri biliyor musun sen?
Ona verdiğin emeği derslerine verseydin.
Ben emeği sana verdim ya gülüm. Benim aram hiç iyi olmadı biliyorsun. Derslerle mekteple falan. Hayat mektebi daha bir cazip geldi biliyorsun. Ama senin derslerin derslerin hep iyiydi zaten. Takdir, teşekkür bir sürü şey alıyordun. Ya Allah aşkına sen ne buldun bende be?
Kimse de bulamadıklarımı.
Ya ah be gülüm. Ah be gülüm be. Yani aklının başına gelmesi için illa bizim bunların hepsini yaşamamız mı gerekiyordu ya?
E, önemli olan şu an. Hem bak biz biliyoruz artık. Biz birbirimize aitiz. Herkes görecek bunu.
Görecek bir tane.
Mert şu halimize bak ya. Çözsene beni artık.